Putin, Moskova'da düzenlenen Valdai Tartışma Kulübü'nün yıllık toplantısına video konferans yöntemiyle katıldı. Karabağ Savaşı ile ilgili konuşan Rus lider, Aliyev ve Paşinyan ile sürekli temas halinde olduğunu açıkladı. Dağlık Karabağ'daki savaşta Rusya'nın Azerbaycan ve Ermenistan'a eşit mesafede olduğunu belirterek, onlarla günde birkaç kere konuşuyorum dedi. Rusya ve Türkiye'nin Güney Kafkasya'daki duruma ilişkin tutumlarının örtüşmediğini ve Moskova'nın siyasi çözüm bulunmasından yana olduğunu söyleyen Putin, Türkiye ile olan görüş ayrılıklarından kaygı duymadıklarını, anlaşmazlıkları konusunda ödün verebilecekleri noktalar bulmaları gerektiğini söyledi. Putin, Erdoğan bağımsız bir politika izliyor. Erdoğan'ın ne planladığını bilmiyorum, bunu ona sorun, dedi. Putin ayrıca Ermenistan işgali sonsuza kadar devam edemezdi ifadelerini kullandı.